Evet, bir önceki dersimizde Spot Healing Brush Tool aracımızı yapmıştık. Ben biraz daha çalıştım üstünde resmi, bakın şu şekilde tamamladım. Şurada hafif bir sıkıntı var. O da ben fazla kaçırdığım için buradaki yüzü tekrar oraya kopyalarak yapabilirdik. Dikkat ederek biraz daha hızlı olsun diye yapmıştım. Şöyle baktığımızda sivilcelerden, yani çillerden tamamen kurtulabiliyoruz böyle bir çilli olan bir yüzden. Şimdi diğer aracımız Healing Brush Tool. Healing Brush Tool için şu resmi kullanacağım. Buna da sivilceli, lekeli yüz diye Google'da aratarak bu resmi bulabilirsiniz. Şöyle aratalım. Lekeli yüz diye arattığımızda görsellerde çıkıyor olması lazım. Bakalım. Lekeli yüz diye arattık, çıkmadı. Sivilceli yüz dersek, sivilceli yüz diye aratırsak bakalım. Evet, buradaki resim. Başka resimler de var. Bakabiliriz. Ben hızlıca aldım. Tabi burada önemli olan aslında büyük olması. Büyük resimlerde çok fazla bakalım istediğimiz sonucu veren bir resim göremediğim için o resmi aldım. Çok fazla uğraşmayacağım şimdi onda. Önemli olan mantığını kavramak. Şimdi burada baktığımızda Healing Brush Tool aracının mantalitesi farklı. Biraz daha farklı çalışıyor. Spot Healing Brush tek tıklamaya çalışıyor. Buradaki araç ise şu mantıkla çalışıyor. Bir yerden doku alıyoruz. Mesela şöyle baktığımızda büyütüyorum. Tabi bu resim biraz küçük olduğu için büyüttüğümüzde sıkıntı çıkarıyor aslında. Böyle olmaması lazım ama şöyle yapacağız. Mouse'umu alt ve alt tuşuna basarak ve sağ tuşa tıklayarak şu şekilde bakın büyütüp küçültebiliyorum mouse'un boyutunu. Yani diametre yazıyor, çapı. Bu şekilde büyütüp küçültebiliyorum hızlıca çalışmanız için. Şöyle yaklaşıyorum. Şuradan bakın alt tuşuna basarak şuradan bir doku alıyorum. Artık mouse'umun ucunda, yani fırçamın ucunda o doku geldi. Ve şuraya geldiğimde bir kere tıkladığımda şöyle bakın 1'e bastım. Şöyle biraz daha büyütürsek, evet şu şekilde az daha. Evet, alt tuşuna basarak doku örneği alıyorum ve bu şekilde bakın tabi her seferinde tekrar tıklamam gerekiyor. Çünkü yakınından alt tuşuna basarak bakın şuradan kendisi burada bakın simple ve pattern diyor. Eğer pattern derseniz de buradan doku yükleyecektir buraya. Yani mesela örnek olarak şöyle göstereyim abartı olsun diye. Ben şu anda mesela buraya bastığımda bakın şöyle alt tuşuna basarak bakın şu şekilde tabi dokuyu yüklüyor ama tabi birbirine kaynaştırmaya çalışıyor. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Ctrl Alt Z, Ctrl Alt Z diyerek geri alıyorum. Aynı mantıkta şurada bir tane var. Alt tuşuna basıyorum. Pardon, tabi buradaki simple örneğini değiştiriyoruz. Şu şekilde tekrar üstüne geldiğimde hangi tuşu, hangi buradaki maske, pardon arkadaşlar, hangi makyaj aracını ya da hangi temizleme aracını kullanmak istiyorsanız ya da hangisi size daha faydalı olacaksa buradan onu seçiyoruz. Şimdi sırayla tekrar edeceğiz, devam edeceğiz diğer araçları görmeye. Healing Brush Tool'un aracıyla kullanım bu şekilde, tek mantığı alt tuşuna basarak doku örneği alıyoruz. Yani burada daha başarılı olması için mesela şöyle küçültüyorum fırçayı. Alt tuşuna basıyorum ve bakın buraya şöyle Ctrl 1'e bastığımda oradaki izi kayboluyor. Aynı mantıkla şu şekilde büyütüyorum. Şuradan örnek alıyorum ve buraya bakın bu şekilde yüzdeki bütün lekeleri kaybedebiliriz. Hangi araç dediğim gibi faydalı olacaksa, hangisi sizin için iyi sonuç veriyorsa Ctrl Z diyorum, fazla bastım. Geri aldım. Şuradan alıyorum. Tabii en son bunları böyle bırakmayacağız. Daha sonraki derslerimizde bunların temizlendikten sonra nasıl işleme tabi tutulduğunu, nasıl rutuşlar yapıldığını ekstra. Bu rutuş işlemi değil, bu sadece dokuları öncelikle bir temizlememiz lazım. Daha sonra etkili işlemler yapacağız bunun üstünde. Şuraya alıyorum şöyle. Burada daha büyük yaparak şu şekilde dokuyu bir seferde buraya taşıyabiliriz. Ctrl 1'e basıyorum. Bakın F12 ile resmin ilk haline geri dönebiliriz. Şöyle bakın şu şekilde Ctrl Z ile de geri geliyorum. Evet. Oldukça başarılı Photoshop bu konuda. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.